Selam arkadaşlar. Muğla Milas Alatepe köyüne geldik. Kahveye girip bir çay içelim dedik.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Şöyle bir.
Selamünaleyküm usta, kolay gelsin. Çayın var mı? Tamam, bir iki çayını alalım ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk dayı. Nasılsın, iyisin?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz hamdolsun.
Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Nasılsın, iyisin?
Güzel ya.
İlk geldiğimizde oruçluyduk, çayını içemedik. Şimdi içmeye geldik bakalım.
Tamam, 5 dakika sonra vereceğim.
Tamam. Yo, sen rahat ol. İyice demlensin, alırız.
Aradan deniz gözüküyor burası.
Şöyle gelelim.
Tabii deniz buradan görünür. Deniz manzarası.
Şu aradan gözüküyor da işte sisli olduğu için.
Şu an
Sis göstermiyor.
Sis olduğu için görünmüyor.
Bayraklar okul değil mi ora?
Buyur.
Şu bayraklar okul mu?
Evet, okul orası. İlköğretim okulu.
Güzel ya. Tertemiz.
Sis olmasa deniz görünür.
Aynen.
Arkadaşlar çıkın çıkın gelin.
Zaten şu tepenin arkası Ören.
Aynen şura şura.
Hı hı.
Kahveci abimizin güzel çayını için.
Evet, içeceğiz biraz.
İçelim mi?
Evet.
İçelim. Siz de gelin buyurun. Bekleriz her zaman.
<laughs> Tabii.
Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.
Sen buralısın değil mi?
Evet.